Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni oyuncakların tanıtımını yapacağız. Ve burada ne var bir bakın.
Bakabilir miyiz?
Bizim o dükkanda gördüğümüz en büyüğün bir tık küçük olanı.
Ama
Düşünsenize.
bir bakalım aşkım.
İçinde 88 parça var.
Evet. Bunlar Minecraft'ın bu şey mıknatıslı blokları değil mi?
Evet.
Çok istediğimiz bir şeydi.
Bir video gördüm, adam bunlardan 2 milyar tane.
2 milyar tane.
Hayır, en az, en az, en az.
<laughs> Bu da ne?
Şimdi McDonald's Minecraft bölümümüzle başlıyoruz.
McDonald's. Evet. Hı hı.
Bu arada Minecraft çok iyi bilenler anlar. Burası birazcık sandığa benziyor burası. Minecraft sandığı şeklinde.
Evet doğru, sandığa benziyor gerçekten şurası değil mi?
Evet. Anlamışlardır bunu Minecraft çok oynayanlar.
Hı hı.
Şimdi
Bakabilir miyiz? Çok güzel bir adam çıktı. Şuraya getir aşkım. Böyle bir şey. McDonald's logosu biraz soyulmuş.
bu da kartı.
Soyulmuş.
<laughs>
<laughs> Şımararak konuşmaktan ağzım böyle. Soyulmuş. <laughs> Soyulmuş değil, soyulmuş. Harika bir gold mu desek, zümrüt mü desek?
Arkasında da QR kodu var.
Kodu göstermeyelim. Gerçi kodu biz girdik zaten. Bir şey olmaz.
Ama kodu girdiğimizde maalesef ki gerçek olması gerekiyor. Bizde deneme sürümü gibi bir şey var.
Böyle bir şey açın.
Beta yani. Beta ne demek oluyorsa ben de tam bilmiyorum.
İçinden böyle bir karakter çıkıyor. Neredeyse Sarp'ın yüzü kadar. Şöyle bir göstereyim Sarp'cığım. Evet, bayağı da bir.
Ne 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 ne. Benim surat ifademi gördün mü?
Bu tarafa geçsen daha mı iyi olur? Bir de gel.
Benim surat ifademi gördün mü?
<laughs> O sırada Sarp.
Ne ne ne. <laughs> Neyse, sıradaki Lego Ninjago paketimizi geçelim.
Karşıya geçelim.
Şunu bir şuradan kaydıralım.
<laughs> Onu da şapka olarak kullanabilirsiniz <laughs> boş zamanlarında.
Ne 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 ne.
Evet, bu şekilde. <laughs> Tam Minecraft'a benzedi Sarp gerçekten de. <laughs> Sarp, bu görüntüyü görmelisin. Tam Minecraft kafası gibi oldu. Kare böyle. <laughs>
Görüyorum ben. Kanalımda izleyin.
Öyle bir açılış.
Ha bu arada diğer kanalımı görmediyseniz internete Sarp P9Q, yani YouTube'a Sarp P9Q yazarak diğer kanalıma da ulaşabilirsiniz. Sarp'ın oyun vadisi olarak çıkacaktır. Ona tıklayın. Buna geçelim ilk.
Ne var içinde?
Kılavuz var. Kılavuzu boş verin arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Her Türk gibi kılavuzu ulaşıyor.
Hiçbir parça, hiçbir burada olan setlerdeki parçaların tamamı hiç bu sette yok. Bu sette hiç yok. Yani kılavuzu unutun.
Tamamen parçalı. <laughs> Kılavuzu kenara attı, evet.
Kılavuz. Evet, gerçekten kılavuzu.
<laughs> Normalde kılavuzu çok seven Sarp kılavuzu kenara attı.
Evet, ben çünkü inceledim biraz.
Demek ki gerçekten işine yaramamıştır o zaman eğer öyleyse. Vay canına, çok güzel parçalar var yalnız ha. Şu pencereye bayıldım ben de yani. Şu çok tatlı değil mi?
Dikkat edin, fırından ve pencereden bir tane bak. O sırada fırın.
<laughs> Fırın nerede?
Bu birazcık ters durduğu için anlaşılmıyor. Bakın.
Bakabilir miyiz fırına? Nasıl bir şey? Bakayım yetiş bir.
Bak bakın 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 şu tatlılığa bakın.
Ay çok tatlı. Ne kadar tatlı ateş böyle ha? Gerçekten de fırın gibi yapmışlar. Burası böyle camı. İçinde bir şey gözükmüyor. Şunlar da tuğlalar. Bunlar su herhalde. Çiçeklerimiz var. Odun var.
Taş var.
Taşlar var. Ses de çok güzel değil mi? Çok şey yapıyor böyle.
Çok rahatlatıyor.
Huzur veriyor gibi. Evet. Bir salla bakayım.
Huzur veriyor.
Bak. İçinde mıknatıs var ve böyle mıknatısların bazı kenarları normalde birbirlerini iter, bazıları çeker ya. Bunun her kenarı birbirine yapışıyor böyle.
Bazı kenarları yapışmıyordu sanırım, bilmiyorum.
Bak bunun her kenarı da birbirine yapışıyor bak. Buraya da yapışıyor. Bak kaldırıyor. Çok da hafif, ağır da değil yani.
Çok.
<laughs>
Bakın ne kadar biliyor musunuz?
O sırada telefon çalar bir de.
Tabii ki de bakın böyle bu kılavuzun boyutu, bu kılavuzun böyle bu kılavuzu kaydırıyormuşsunuz gibi.
Alo. Şey çekiyoruz da. Tamam, arayayım birazdan.
Kim aradıysa onu videoya rezil edeceğim.
<laughs> Baba.
<laughs> Hayır, aramayacaktı video sırasında.
<laughs> Ve alo, şey çekiyoruz da. <laughs> Ne çekiyorsunuz?
Alo.
Film çeviriyoruz.
Bir
<laughs> Minecraft filmi 2 sinemalarda.
çavırıyoruz.
Yine burada da bir tane Ninjago paketimiz var. Sen onu yapana kadar ben de şunu gösterebilir miyim?
Evet.
Yine Ninjago, yine Dragon.
Bir önceki videoyu eğer beğendiyseniz daha farklılarını da koyarız. Bu videoyu da eğer beğenirseniz veriyorum.
Kartı da çok ışıkları çok güzel, evet.
Bir önceki video hangisiydi? Vallahi bilmiyorum da. Yani bir önceki değil de bir tane daha Ninjago paketi açıyordum.
Hı.
O videoyu görenler ve sevenler bu videoyu bence izlesin.
Derneği. <laughs> Derneği başkanı kimmiş?
Bu videoyu bence.
Sarp. Hadi göster bakalım ne yapıyorsun?
Anne, <laughs> bir önceki videomuza gelen yorumları söyleyeyim.
Hı. Söyle. Yok söyleme.
<laughs>
<laughs> Ay söyleyebiliriz. Komikti bence.
Biri bu oyuncağı pok gibi yazmış.
Evet, biraz terbiyesizlik yapmış yani ama gerek yok. Çünkü neden? Biz şunu mesela McDonald's'ların hiçbirinde
Biz de dedik ki Koraysa gidin bulun bakalım.
yani şunu bulmak bile çok zor arkadaşlar. Çünkü geldiği gibi bitmiş. Bizden sonra yani 50 kişi daha sırada bunu sordu.
Biz en azından saklattırdık yani.
Yani evet 50 kişi bunu sordu. Yani nereden aldınız, nereden aldınız, bize niye vermiyorlar falan. Zor tabii bu işler. Biz İstanbul'dayız tabii ki. İstanbul'da Cevahir'den baktık ama bazı yerlerde belki olabilir. Ne bileyim ben şimdi.
Başka ülkelerde de oyuncağını veriyorlar, biliyor musun?
Evet. Yalnız şu önündeki McDonald's logosu hemen söküldü.
Ekranda gözük. Videoda gözük.
Çok da gerek yok McDonald's'ın logosunun olmasına ama sökülüyor bu.
Evet.
Ama şuraları biraz daha dayanıklı da şu ortası biraz sökülüyor.
Şurayı.
Biraz şey yapmışlar.
Sen konuşurken benim ne yaptığımın farkında mısın?
Elini sürünce gidiyor gibi.
Ha, getir bakalım. Sarp da burada Minecraft dünyası için bir şeyler yaratıyor. Şu kılavuzu alalım daha rahat görünsün. Ne yaptın aşkım? Bir bakabilir miyim?
Ev yapıyorum şu anda.
Şu sesleri bana çok huzur veriyor. Çıkır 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 böyle.
Bir tanesini alıp saklandırırım senin gözünün önünde.
Para sesi gibi bana çok huzur veriyor Sarp.
Para sesi sana huzur mu veriyor?
<laughs>
Ben o zaman kafana 1500 tane para düşürüp <laughs> rahatladın mı diye soracağım.
Bunu sana 2000 liralık 3000 liralık oyuncaklar her aldığında soracağım. Sarp'cığım yengeçini göstermedin daha, farkındasın değil mi? Yengeçinin açılışını yapmamız lazım bir de. Bence bu kadarlık yeter. Böyle bir şeyler yapıyorsunuz işte. Zaten videoya da koyarız.
Yapamadım.
Bozmasam iyi.
Bozmasan iyiydi abi.
Böyle evde yapabilirsiniz. Buna göre bir evde yapabilirsiniz.
Kısa bir ağaç yapayım şuradan hemen. Kısa bir örnek. Örneği çok örnek orijinal Minecraft ağaçlarından olacak böyle.
Yanına koy şöyle görelim, olur mu? Oradan göremiyoruz. Magnetic Blocks diye geçiyor adı da yani.
Her zamanki gibi.
Mıknatıslı bloklar.
Hani çoğu kişinin ilk gördüğü ağaç şeklinde onlar içinde olabilir.
Çok mantıklı yapmışlar. Getir bakayım şu ağacı. Burası da havuzumuz olsun mesela.
Dur bakayım, dur bir dakika, dur.
Hı hı.
Şunu bu sığmıyor buraya.
Ay ağaç çok güzel oldu biliyor musun?
Sudan çıkmış bu da.
Harika bir ağaç. Şuraya bak. İşte böyle 3 boyutlu bir şey yapıyoruz.
Minecraft oynayanlar bilir nasıl, hangi ağaç türü olduğu.
Evet kesinlikle.
Klasik diyebiliriz.
Hadi bye.
Ay daha bitmedi.
Neden? Şu açılış var. Şunu da yap.
Bunu da yapayım. Şunu bir kenara çekelim.
Bunu kenara alalım. <laughs> Adamı eviyle birlikte hemen kenara itti baksana.
<laughs> Hey sen like'la.
Senin işin bitti dostum. <laughs>
Hey.
Hey sen Minecraft.
<laughs>
Şöyle yapalım. Resmen McDonald's reklamı gibi oldu ya. Bu da baksana böyle. Evet gene Ninja Lego faciası.
Birazcık acımasız bir acı oldu. <laughs>
<laughs> Bir Ninja Lego faciası daha.
Ninja. Aa.
Ne varmış karakterlerden?
Bir bak.
Mor başlı bir adam.
<laughs>
<laughs> Benim tabirim var. İşte şu mor başlı bir adam. Kurt köpeği. Bu da onun elinde balta.
Adı yazıyor, adı yazıyor, adı yazıyor.
Parçalamaya çalışan.
Ama ne?
Hırsız. Dragonlar, ejderhaların yükselişiymiş. Dragons Rising. Yani ejderhaların yükselişi. Evet canım. Göster bakalım. Sarp'ı düşünürken izliyorsunuz şu an.
Rise yükseliş anlamına geliyor değil mi?
Evet, Rising.
Neden bildiğimi sormayın şey. Transformers Rise of the Beast'i bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Rise of the Beast Türkçesi canavarların yükselişi oluyor.
Wow.
Rise'de şey.
Ne kadar harikasın.
Evet, her zamanki yağmacılarımızın aynı kafası. <laughs> Her zamanki.
Göster bakayım yağmacı kafası. Şu.
Şaka.
Sıfatını da göster bakayım şunu.
Şunu sıfat.
Seni simayen bir yerden tanıyor gibiyim. <laughs> Baksana kafa yaklaştı.
Ya sen diyeceğin.
Seni tanıyor muyum? Ha, sen.
Tanımıyorsun.
Seni şimdi tanıdım.
Ey sen right diyor diyor.
Sen Süleyman abinin oğlu değil misin?
O sesi ben çıkarttım.
<laughs> Süleyman abinin büyük oğlu değil misin sen? Gel bakalım buraya.
Ne alaka?
O da bizi izliyor buradan baksana. <laughs> Diyor ki benimle oynayıp bir kenara attılar.
Hangisi?
Bu. <laughs> Bunu her kullanıp bir kenara attılar.
Seninle daha çok zamanımız var bu ilk günümüz.
Bunun kafası bu mu olacak yani?
Neyin kafası?
Şu. Sence?
Evet.
Ben pek bilmiyorum Sarp kadar ama gene de deneyeceğim. Herhalde basittir yani.
Bir dene.
Bunun altı ne olabilir?
Bak onun altı.
Şu mu? Herhalde morlu olduğuna göre odur.
Bir bakayım.
Bakın hemen 2 saniye.
Aynen.
Bilmeyen biri bile içgüdüsel bir şekilde hemen yapabilir. Kafasını taktım. Şunu taktım. Elleri zaten üzerinde. Her yeri hareketli böyle.
15. silgi kaybetme törenimize <laughs> hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Evet,
Ne zaman ders yapsam silgiyi kaybederim.
<laughs> evimize aldığımız 20 milyonuncu Nejo.
Nejo.
<laughs> Lego Ninjago diyecek.
Nejo ne?
Lego Ninjago paketine hoş geldiniz.
Biri de çok bizim sınıftan biri bakın böyle muayenehane öğretmen.